Şu anda Serinyol Madenli yolunun çalışmalarının tam ortasındayız. Çerçikaya'ya yakın bir yerde iş makinelerimiz çalışmakta. Bu Serinyol'dan Madenli'ye giden yol gerçekten diğer Belen yoluna göre çok daha kısa olacak ve çok daha orman içerisinde zevkli bir seyahat yapacak hemşehrilerimiz. Çalışmalarımız son hızla devam ediyor. İnşallah bütün temennimiz bu yıl bitmeden bu yolu bitirmek ve önümüzdeki yıla insanlarımızı çok daha huzurlu bir şekilde her iki yolu kullanacak şekilde getirmek. Hem bu yolu hem de Belen'deki yolu. Tabii ki deprem oldu, yaralarımızı sarmakla uğraşıyoruz ama şu var ki bütün kayıplarımıza rağmen gelecek nesilleri kurtarmak lazım. Gelecek nesillere hitap edecek hizmetler yapmak lazım. Bu da onlardan bir tanesi. İnşallah hep birlikte el ele verip el birliğiyle bu yolu bitireceğiz. Yıl sonu inşallah birlikte açma imkanımız olacak. Şehrimize ve buradan geçecek bütün insanlarımıza hayırlı olsun diyorum.